Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmeti, bereketi, feyzi hepimizin üzerine olsun. Arkadaşlar, tecvit derslerinde konumuz iklap. İklabın tanımını okuyalım hep beraber. Tenvin veya sakin nundan sonra ba harfi geldiğinde nunun sesinin mim sesine çevrilerek okunmasıdır. İklap bu şekilde. Hemen örneğimize bakarak açıklayalım. Bakın, normal okuyuşta min ba'dihi şeklinde okuruz tecvitsiz. Ama bakın, sakin nundan sonra ba harfi gelirse diyor ki nun harfi mim sesine çevrilerek okunur. Yani şöyle mim ba'dihi diyerekten gunne yapılır. 1,5 elif miktarı da tutulur. Mim ba'dihi şeklinde. Nun harfini okumuyoruz. Yani tenvin veya sakin nun. Tenvin neydi? Çift ötre, çift esre, çift üstün veyahut da sakin nun, yani cezimli nundan sonra kesinlikle bir tecvit kuralı gelir. Bunları gördük mü durup düşünelim. Burada B harfi geldiğinde iklap oluyordu. Ve nun harfini okumuyoruz. Nunun yerine M harfini okuyorduk. Mim ba'dihi şeklinde de bir veya 1,5 elif miktarı tutarak gunne yapıyoruz. Diğer örneğimize bakalım. Normal okuyuşu semi'un, semi'un, basirun. Normal okuyuş. Tecvidli okuyuş semi'un basir, semi'un basir şeklinde okunur. Ne yaptık? O un, un diyorduk ya, sonunda N harfini söylüyorduk. O N'yi M'ye kalbederek, yani M gibi söylüyoruz. O sonundaki N harfini siliyoruz. Bir nevi yerine mim harfi getiriyoruz. Semi'un değil, semi'un basir diyerekten de bir ya da 1,5 elif miktarı gunne yaparak okuyoruz. Bir daha okuyorum. Semi'un basir şeklinde okuduk. İklap bu şekildeydi. İnşallah izhar ve ihfayı da diğer derslerde görürüz. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olunuz.